Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Beşinci testimize geldik. Dört tane geride kaldı. Sabırsızlıkla bekliyorsunuz biliyorum, sınavlara hazırlananlar özellikle. Cloze testlerin güzel tarafı hem okuma hem kelime bilgisini geliştirme hem de aynı zamanda dil bilgisi sorularını çözme şeklinde oluyor. Bu anlamda hepsini, bütün yeteneklerinizi bir araya getirmeniz gereken soru tiplerinden bir tanesi ve bunlardan beşincisiyle başladık. Yine her zamanki gibi ekran kaydı almanız için bütün metni gösteriyorum size. Hemen ekran kaydınızı yapın. Şimdi şıkları gösteriyorum. Onları da hemen ekran kaydınızı yapın. Benden önce çözüp buraya tekrar dönün. Beraber bakalım nerede eksik yapmışsınız, nerede doğru yapmışsınız. Güçlü ve zayıf yanlarınıza bakıp ona göre çalışabilirsiniz. Bunun için yine kanalımdaki grammar, dil bilgisi oynatma listesine gidip eksik olduğunuz konuyu dinleyebilirsiniz yine benden. E, paylaşmayı mutlaka e, aklınızda tutun. Videonun sonunda unutmayın. E, yorum yapın. En azından anlatım tarzı ile ilgili, geliştirilebilir yönlerle ilgili. Bazen yüz yüze söylüyorsunuz ama e, bunu yorum olarak yazmanız hem etkileşim açısından daha ön plana çıkmasını sağlayacak videoların hem de daha çok insanın işine yarayacak. Çok vakit kaybetmeyelim. Başlayalım sorularımıza. Many people feel stressed about. Bir şey hakkında çoğu insan diyor. Çok insan stresli hisseder. English in front of other people. Başka insanların önünde İngilizceden bahsediyor. Birinci soruya baktığımızda konuşmak fiili var. Speak. Bunu gerund mi infinitive mi yapacağız? Tabii ki daha önceki videolarımı izleyenler şunu bilecekler. Eğer about gibi bir preposition varsa ve gerund infinitive sorusuysa mutlaka gerund kullanacağız burada. O zaman many people feel stressed about speaking English. Başkalarının önünde İngilizce konuşmayla ilgili olarak strese girerler. Feel stressed about something diyebiliriz buna da. They hear others speaking nokta nokta. Başkalarını nokta nokta konuşurken duyarlar. Bakıyorum burada bir adverb ihtiyacımız var. Şanslı bir şekilde mi, sabırlı bir şekilde mi, akıcı bir şekilde mi, dikkatsiz bir şekilde mi? Cümlenin gelişine baktığımızda akıcı bir şekilde anlamına gelen fluently daha mantıklı. They hear others speaking fluently. Fluent kelimesi flow, akmak kelimesiyle aynı kökü paylaşıyor. Fluently de buradan belki flow kelimesini biliyorsanız daha kalıcı olarak öğrenmenizi sağlayabilir arkadaşlar. Mesela affluent, zengin anlamına gelen bir kelime daha var. Daha zor bir kelime bu. Aynı kökten gelen. Böyle hani akarı çok, parası çok, zengin anlamında, bol anlamında e, lütfen aklınızda tutun zor bir kelime olarak.
And they were worried that bir şeyler hakkında, bir şey hakkında endişeleniyorlar. They simply don't have the right character. Doğru karakteri basit bir şekilde olmadığını konusunda endişeleniyorlarmış. Ne karakteri? To do the same. Aynısını yapacak karakter olmadığı hakkında endişeleniyorlar. But in fact, ama aslında we can all build our confidence with simple tricks. Basit numaralarla build our confidence, güvenimizi inşa edebiliriz aslında diyor. Ne yapabiliriz? üç de bizden e, um, buradaki simple tricks çoğul bir ismi niteleyecek bir öğe lazım. A few simple tricks sayılabilenlerle a few kullanılır şansı var. A lot, a lot simple değil de a lot of simple tricks hem sayılabilenlerle hem sayılamayanlarla kullanılır ama of'suz burada olmaz. A lot sonda tek başına of'suz şöyle kullanılır. İşte thanks a lot nokta. Başka bir şey gelmiyor peşinden. Much sayılamayanlarla, little sayılamayanlarla kullanılıyor. Sadece little az, yetersiz sayıda az. A little deseydi biraz anlamına geliyordu ama yine de sayılamayanlarla kullanıldığı için burada şansı yok. In an experiment, bir deneyde researchers bir şey yapmışlar. Focus was on language acquisition. Baktığımda relative clause soruyor. That zaten virgül olduğu için gitti. Şuradaki virgülden dolayı ya da şuradaki virgülden dolayı e, bu researchers olmayabilirdi. In an experiment e, gerçi bu olmasa olmuyor çünkü sanırım bu researchers'ı niteliyor. Kendinden önce isim olduğu için sıfat tamlaması olması için o ismin orada olması lazım. O zaman buradaki virgülü sayacağız. O yüzden that olmayacak. Who şansı var insan olduğu için. Whose şansı var insan olduğu için ama sahiplik bildiriyor. Which cansızlar için, hayvanlar için kullanıldığından dolayı burada şansı yok. O zaman who mu, whose mu olacak? Eğer who'dan who'yu kullanmamız için boşluktan sonra bir fiil, işte who goes, who speaks, who focuses gibi bir şey olması lazım. Özne eksik olduğu için bu who'yu öznenin yerine kullanabiliriz ama devamında bunun gibi bir isim varsa ki bunun isim olduğunu nereden anlıyorum? Asıl fiilimiz was, idi. E, focus odaklanmak anlamında değil de odak isim olarak kullanılmış. Onların odağı dil edinimiydi bu araştırmacıların odağı. O zaman their focus yerine sahiplik bildiren whose'u seçmem lazım. Şimdi tekrar şöyle yapalım. Speaking cevabımızdı. Fluently cevabımızdı. A few cevaptı. Bu cevap değil. Whose cevabımız burada. Whose focus was on language acquisition ki bunların odağı dil edinimiydi. Put twelve learners in a room. English learners, İngilizce öğrenen öğrenciyi on iki tanesini bir odaya koymuşlar. They asked each person, her birini to speak for three minutes. üç dakika konuşmasını istemişler her birinin.
Bakıyorum five ne istiyor bizden? Themselves. By themselves geldi. Kendi kendilerine olabilir ama burada by yok. For themselves kendileri için, about themselves kendileri hakkında, on themselves burada olmuyor. In themselves içlerinde, Türkçe'ye çevirdiğimizde kendi içlerinde gibi ama o zaman among kullanırdı. Among themselves gibi olurdu. E, içlerinden konuşamazlar. E, aralarında e, konuşabilirler ama e, burada bir diyalogdan ziyade belki de tek başına kendini tanıtmaktan bahsettiği için daha çok about'ı tercih edelim şimdilik. Kendileri hakkında konuşmalarını istemişler. Ki böylelikle hani nasıl konuşuyorlar, kendilerinden emin mi değil mi onu test etmek istemiş olabilirler. At the end, sonunda each person ranked the people in. Her bir kişi bir rank vermiş, yani sıra vermiş, puanlamış. The people in group. In a group herhangi bir grup olmaz. Burada belli bir gruptan bahsediyoruz, onların e, deney grubu. An zaten başı G ile başlıyor. E, ünlüyle başlasa an'in şansı an apple, an orange gibi olabilirdi. Belli bir gruptan bahsettiği için bence in the group sayılabilir de olduğu için tek başına bırakamayız zaten. E, the group, a group, my group, the groups, groups şeklinde group kelimesi sayılabilir olduğu için tek başına bu haliyle bırakamayız. Yani no article olamaz. Evet, gruptaki kişileri, herhangi kişiler değil, gruptaki kişileri in order of confidence, kendine güven sırası ya da fluency, akıcılık sırasına göre. Az önce fluently geçmişti. Şurada C'de, ikinin C'sinde. Burada fluency onun akıcılık isim hali. Yine flow kökünü hatırlayalım. They were amazing. Burada çoğul bir şey var. Bir şeyler hayret uyandırıcıydı, uyandırıcıydı, şaşırtıcıydı. Neydi acaba onlar? Sonuçlar olabilir deney olduğu için. A'ya yüksek şans veriyorum. Sonuçlar böyleydi. Demonstration, gösterme, sunma, gösteri. Complaints, şikayetler, achievements, başarılar. Bence burada sonuçlar şaşırtıcıydı anlamında. Neymiş bakalım şaşırtıcı olan? Every single person, her bir kişi ranked themselves in the bottom half of the group. Kendini grubun alttaki yarısında, yani ikiye ayırırsak grubu, alttaki kötü gruba e, göre sıralamış. Kendini kötü görmüş herkes. One nokta nokta Max said. Burada bu büyük ihtimal Max'i açıklıyor. Katılımcılardan biri Max anlamında olabilir. sekize bakıyorum. Spectator, seyirci, colleague, iş arkadaşı, participant. Deneylerde participant katılımcı olarak e, düşünülür genelde. Coach bildiğimiz Türkçe'ye geçmiş coach, antrenör anlamında. Katılımcı olarak uyuyor mu? Bakalım yine de. One participant. Evet, katılımcılardan biri Max. Eğer katılımcı ağzıyla konuştuysa cevabımız doğru. Dedi ki, I couldn't believe it. İnanamadım. I thought my English was terrible. İngilizcemin korkunç olduğunu düşünüyordum. Evet, katılımcılardan birinin olduğunu anlıyoruz. O yüzden participant. But everyone else in the group said, ama gruptaki başka herkes dedi ki I was one of the best. Ben en iyilerden bir tanesiydim. So, the first trick is, o zaman ilk numara, ilk e, ipucu, ilk önemli nokta şu ki, stop worrying. Endişelenmekten vazgeçin. Your English is you think. Düşündüğünüzden İngilizceniz, acaba burada bir comparative mi var? Daha iyi. Düşündüğünüzden daha iyi anlamına gelen. Good enough yeterince iyi. Too good aşırı iyi. The best en iyi. Better than daha iyi. Evet, düşündüğünüzden daha iyi. Şimdi sizin düşündüğünüz artı bir de olan iki şeyi karşılaştırıyor. Olan İngilizcenizde sizin olduğunu düşündüğünüz İngilizceniz. O yüzden iki şeyi karşılaştırırken comparative diyoruz. Better than you think. Devam edelim. The next trick is, bir sonraki numara şu. To practice speaking as much as possible. Mümkün olduğunca çok pratik yapmak konuşmayı. Not just in stressful situations. Sadece stres dolu anlarda değil tabii ki. on virgül koymuş. Burada bir bağlaç eksik ama buna ek olarak ayrıca mesela two of my students get together for coffee twice a week. Haftada iki defa kahve için bir araya gelir iki öğrencim. Use that time to practice English. İngilizceyi pratik yapmak için o süreyi kullanırlar. Burada sadece stressful, stres dolu durumlarda değil, başka durumlarda kullandım diyor. Bir örnek vermiş. Kahve içerken falan stres olmayan bir durumdan. O zaman for example'ı tercih ediyorum. Örneğin bu iki öğrencim de böyle yapıyor demek istemiş. Evet, nispeten galiba öncekilere göre kolay bir e, cloze test olmuş. Umarım siz de hepsini yapabilmişsinizdir. Eksiklerini göre, eksiklerinizi görebilmişsinizdir. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleyin, daha fazla kişi yararlansın lütfen. Kendinize çok çok iyi bakın. Sınavlarınızdan önce mümkün olunca daha çok video çekmeye devam et, çalışacağım. B bir Plus Cloze Test anlamında. Hoşça kalın.